Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şişe cam fabrikalarımız ile devam edelim. Önümüzdeki dönemde bu mücadele hala sürecek. Borsa İstanbul tarafında teknik manada zaten bir hala yol tayini yapamıyoruz biliyorsunuz ki rally'nin hala başladığını söyleyemiyoruz. Rekor kırılması başka bir şey. Rally'nin başlaması başka bir şey. Evet, rekorlar geliyor, yükselişler var ama hala Borsa İstanbul'un önü teknik manada bir hedef ile tıkanmış vaziyette ve gitmiyor. Ve bu nokta bir yıldan beri bu şekilde aşılamıyor. E şimdi bu oluşmadan, kırılmadan zaten piyasadaki alımlar genele yayılmıyor. Şişe cam fabrikası zaten çok fazla geri kalıyor. Zaten Borsa İstanbul yükselişinden nasibini alamıyor. Hala baskısı sürüyor. Bugün de baktığımız zaman yükselen trend desteğinin altında kalmaya devam ettiğini görmekteyiz. Bu yüzden yatırımcıların en çok sorduğu soru bir. Şirket ne zaman yükselecek? iki. Şirketin hedefi ne olacak? Şirketin hedefini öncelikle söylemek için çok erken, yani yetmiş lira tabii ki hedefi var mali anlamda en az. Teknik manada altmış beş lira bence hedefi var ama bunları konuşmak için önce şirketin önündeki engelleri kaldırması lazım. Bu engeller baskı bitmeden, yani şişe cam fabrikaları ne zaman harekete başlar sorusunun cevabı elli liranın üstüne atan, elli lira elli kuruşun üzerine yerleşen şişe cam fabrikası görmektir diyoruz biliyorsunuz ki. Bugün de değişikliğe gitmeyeceğim. Yukarıdaki fiyatlarda elli üçtü. Bugün de kontrol ettiğimizde hala elli üç. Sizlerle birlikte en başından beri eğer şirket elli biri patlatırsa bir daha bir şey beklemeyin. Bundan sonra zaman kaybı, değer kaybı başlar ve kırk dört elli hedef olur diye anlatmıştım hatırlarsanız ki. Ve elli bir trendi patladıktan sonra bir daha da şirket toparlayamadı. Önce trend desteği olan kırk sekizlere, daha sonra kırk dört ellideki ikinci hedefimize maalesef ulaştı. Ve o günden beri de hala zaman kaybettiriyor. En büyük kayıp zamandır. Bu yüzden hala zaman kaybettirmeye devam ediyor. Değer kaybettirme riski de hala var. Hareketli ortamın hala hepsinin altında olan şişe cam fabrikalarında trend desteğinin üstüne atılmadıkça elli lira elli kuruş e, düşüş durmaz. elli üçün üstüne yerleşmeden de baskı bitmez diyoruz. Maalesef ucuz olmaya devam etse de teknik hala değişmediği için Dalgalanmaya, bu bölgede böyle dalgalanmalı testere piyasası böyle devam edecek bir süre daha bilginiz. Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde teknik manada baktığımızda teknik hala güzel diye en başından beri sizlere, yani bir yıldan beri iki bin yirmi üçün Nisan-Mayıs döneminde biliyorsunuz ki Aselsan'daki pozitif beklentimiz başladı. O günden beri bir kere bile bu şirket artık tamamen bozulmuştur, düşecek, geri çekilecek, Aselsan'ın tekniği bitti dedirtmedi. Hep şirket düşmediği zamanlar oluyor mu? Tabii ki düşüyor. Düşüşler teknik manada düzeltme olarak kalıyor. Düşüyor, geri çekiliyor, tekrar toparlamasını biliyor. Yoldan şirket çıkmıyor. Çizgisini şirket bozmuyor. Önemli olan konu da bu. Bu yüzden Aselsan'ımız hep pozitifti. Bir yıldan beri hala da pozitif. Hep bir şekilde ama yavaş ama hızlı kimi zaman hep yukarı tırmanışını sürdürmeye devam etti. Bu yüzden hala teknik manada şirketimizin gayet iyi olduğunu ifade etmeye devam ediyoruz. Teknik manada şirket tarafında baktığımızda elli bir elli ikiye bakın, şurası çok önemli bence. Asıl olay elli ikide geçiyor. Şu elli ikili fiyatlar patlamasın. Hep elli liranın üstü fiyatlasın diye anlatıyoruz biliyorsunuz ki. elliler patlamasın, elli iki üstü fiyatlasın. E bir de arada elli dört beş yüz elli beş rakamı söz konusu. Fiyatlarımız bunlar. Bunlar olduğu müddetçe trend de devam ettiğinden, ana majör trend devam ettiğinden, ara trendler devam ettiğinden, hareketli ortalamaların üzerinde kalmaya devam ettiğinden, düşen bantta kırıldı biliyorsunuz ki her şey gayet iyi ilerliyor. Bir tek geriye ne kalmıştı? altmış diye anlatıyorum sizlere. Yıldızlı fiyat altmışta performans noktası. Yani bütün teknik görüntünün pozitif olduğu Aselsan'ımız eğer altmışın üzerine yerleşir, kalır, kapatır, atarsa ne olacak? Önümüzdeki dönemlerde şirketimiz tarafında performans görmeye başlayacağız. Tamamıyla potansiyel bu tekniğin pozitif durumu ne olacak? Bize pozitif yansıyacak. Ya da diğer bir ifadeyle direkt olarak artık bu pozitifliği cebimize yansıdığını göreceğiz. Para kazanacağız. Zararda olan zararını çıkartacak, kârda olanın kârı artacak anlamına gelecek. Potansiyel başlayacak. Bu yüzden hala odağımızı altmışa odaklıyoruz. altmış üstünde istikrar sağlayan Aselsan görürsek eğer gerisi kolay diye düşünüyoruz bilginize. Ve Petkim ile devam edelim. Şirketimiz tarafında hep ne anlatıyoruz? Artık çöküş sonrası, bilanço sonrasında on dokuz ellilerin üzerine atmaya başladı. Bizim için önemli olan konu neydi? Bu çöküşün durmasıydı. Çünkü şirketler sert satış yedikten sonra bir müddet sindirmekle uğraşırlar. Tekrar trendlere otururlar ve tekrar yürümeye başlarlar biliyorsunuz ki. Şimdi Petkim tarafında da böyle oldu. Sert bir çöküş sonrasında biraz patlatır gibi olsa da hemen trendlerin içine geri girmeyi başardı Petkim ve buradaki bölgenin üzerine yerleşmeyi, tekrar tutunmayı sürdürmekte olduğunu bizlere gösterdi. Burası bizim için çok önemli çünkü tekrar bu yolun yolcusu olmak demek, tekrar Petkim yükselecek demek. Ha bu yükseliş yönüne eğilim yatırımcısının istediği kadar olur mu? O istenen hedefler, beklentiler, hayaller gelir mi? O ayrı bir tartışma konusu. E, bu şimdi biraz zor gözüküyor ama Şirket tarafında önümüzdeki dönemlerde teknik manada tabii ki de farklı beklentiler tabii ki ortaya çıkabilir yine. Yani şirketin yine önümüzdeki dönemlerde bu trend üstüne kapatıp kaldıkça hep yukarı performans gösterdiğini biliyorsunuz ki görmekteyiz sizlerle birlikte. Bu yüzden Petkim baktığımızda son göndermiş olduğu bilanço her ne kadar zayıf gelmiş e, olsa da teknik manada şirkette şu bölgeye doğru daha sonra üst bir rekor tazelemesi Borsa İstanbul gelecek bir rally eğiliminde. Daha borsaya rally gelmedi. Bunlar daha rally değil. Bunu tekrar söylüyorum. Borsa İstanbul rekor kırıyor olması demek piyasaya rally geldi demek değildir. E, piyasaya rally gelseydi eğer biz bu fiyatlarla bu şirketleri konuşmazdık eğer. Belli başlı şirketlerle yükselen Borsa İstanbul var. Bundan bahsetmiyorum. Genele yayılan, her şirkete para giren, herkesin hareketlendiği bir rally'den bahsediyorum. Bu zaman geldiği zaman Petkim'de rahat rahat ilk başta yirmi beş yirmi altılar, daha sonra yirmi sekiz beş yüz yirmi dokuzlar konuşulacaktır diye düşünmekteyiz. otuzların üzerine yerleşirsek de yeni bir sayfa açarız diye anlatıyoruz. Bakalım şu anda en alt bölgelerdeyiz. on dokuz elli yirmi patlamadıkça daha hiç patlamadı bugüne kadar. iki bin yirmi üçün sonunda da iki bin yirmi üçün baharında da buralara kadar düşüldü. Ama hep buradan dönmeyi bildi. Bu yüzden Petkim tarafında bunların kritik olduğunu ve asla bu bölgenin patlamaması gerektiğini ifade ederek yukarı yönlü eğilimleri anlatmaya devam edeceğimizi vurguluyoruz. Bilginize yeter ki on dokuz elli altına inmeyen, yirmi otuzun üstü fiyatlayan kalan bir Petkim görmeye devam edelim bilginiz. Ve Tüpraş ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde teknik manada her şeyin her zaman sizlere pozitif bir şekilde ilerlediğini, tekniğin gayet iyi olduğunu, pozitif tarafta yükseliş yönlü eğilimlerin devam ettiğini sürekli anlatmaktayım malumunuz. Şimdi şirket tarafına baktığımızda Tüpraş'ımızda bugün de incelendiğinde herhangi bir sorun görmüyoruz farkındaysanız. Çünkü teknik manada bir sıkıntının, bakın Borsa İstanbul düşüyor. Sürekli bir geri çekilme var. Yaşanan yükselişlerin ardından satışlar geliyor ama Tüpraş mevcut noktasını değiştirmiyor. Endeks dokuz bin sekiz yüz ellilerden dokuz bin beş yüz elliye kadar iniyor. Tüpraş yüz seksen yedi lira, yine yüz seksen yedi lira. İşte sağlam olmak demek bu demek. Borsa düşerken bile sağlam durmak demek bu demek. Ve aynı zamanda borsa gittiği zaman da ilk Tüpraş gidiyor. Hem yükselirken ilk Tüpraş yükseliyor, hem düşerken de düşmüyor, sağlam kalıyor. Bu yüzden Tüpraş'ımız tarafında hala yukarı yönlü performans eğilimleri anlatma olasılığımızın yüksek olduğunu ifade etmemizin ilk iki ana kriteri bu aslında. Sadece işler bununla yürümüyor. Tabii ki de trendler de gayet güzel. yüz elli beş noktasında bakın geçen trend desteğimiz hala devam ediyor. yüz elli iki patlamadıkça, düzeltiyorum yüz kırk dokuz patlamadıkça, yüz elli beş üstü fiyatladıkça şirkette zaten bir bozulma beklemiyoruz. Kısa vadeli zayıflamanın yaşanması için ise yüz altmış dokuz yüz yetmiş ikinin üstünde kalması gerektiğini ifade ediyoruz. Bunların da şirket farkındaysanız üzerine kapatmaya devam ediyor. Zayıflaması da yok. E, kısa vadeli momentum kaybı ise yüz yetmiş yedi diye anlatıyoruz. Onun da üzerinde momentum kaybı yok. Bu yüzden her şey gayet iyi ilerlemeye devam eden Tüpraş'ımızda tekniğin pozitif olduğunu, R S I'nin hala güçlü bir şekilde ilerlediğini, trendlerin devam ettiğini, şirketin zaten iki yüz lira ederi olduğunu en baştan beri söylediğimiz Tüpraş'ta yükselişlerin hala sürme potansiyeli var bilginize. Ne zaman yüz yetmiş yedinin altına iner o zaman yavaş yavaş momentum kaybetmeye başlar. Şu anlık böyle bir durum yok. yüz doksan, yüz doksan sekiz, beş yüz, iki yüze kadar en az rahat rahat hedefler Beklemeye devam ediyoruz bilginize. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine iki bin yirmi dört yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut on bin videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında on binden fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık yirmi farklı video yayınlıyoruz. Günde en az iki üç saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu dört farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık dört saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada beş farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, en güçlü şirketler. Yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile e, günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten iki bin yirmi dört portföyümüz on yedi farklı video ile şu anda on sekiz saatlik toplam bir yayın ile üç aydan beri anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte iki bin yirmi dört portföyünüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, Bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin yüzde ellilik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi hepsi kanalımızda işte piyasa bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya on bin tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri on bin farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir, çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda iki bin yirmi dört portföy kurmak. Bakın bu on sekiz saatlik videoyu izlerseniz eğer iki bin yirmi dört yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. on sekiz saat boyunca bunu anlattım sadece iki bin yirmi dört üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda yirmi dört saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. E, temel analizlerimiz sadece bu yayınlara kırk dört farklı şirketin hikayesini anlattım altı aydan beri. E, bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık otuz saate yaklaştık.
Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız on bin farklı video çeşitliliğiyle, farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Ee, sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız e, üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da iki bin yirmi dört yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.